Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim hoş geldiniz. Sıfırdan serimizin onuncu bölümüyle sizlerle birlikteyiz.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.
Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diyelim. Şimdi abiler ablalar, bir genel olarak şöyle bir bakacak olursak serimizin, sıfırdan serimizin aldığım, geçmiş olduğum bölümde aldığım Cürset Blade'i sattım. yirmi beş M'e gitti. Life Faster çıkmıydı ya da Face Life'tır mı her neyse, bıçağı sattım dört buçuk M'e, o satıldı. Totalde abi elli dört M gibi bir paramız var. En son Char D B'de kaldı. Ben bunları bir dizerim birazdan. Master bir abi, işte olayımız bu. Çok merak ettiğim bir yer var ki başlıktan zaten görmüşsünüzdür nereden farm atacağımı. Gideceğim yerin adını bilmiyorum. Nerede olduğunu biliyorum. on saat boyunca orada farm atmayı deneyeceğim. Çünkü bu çarı kasarken şöyle bir olay oldu. Oraya gittiğimde adamın biri gene Battle Priest farm atıyordu ve o slottan epic item düştüğünü iddia ediyordu. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. O slotta bu videomuzda on saat boyunca farm atacağız. Macera, zindanlar, easy değil, hard. Başlat abi. Arkadaşlar şunu söylemeyin. Bir skill bu kadar mı fark eder? Ediyor abi. Dungeon'ı gerçekten seri, acayip seri bitirdim. Normalde buff'larım biterdi, bir buff atardım. Bu sota son odaya girmeden yani bir tane skill bu kadar mı etki ediyor? Ediyor. Çok güzel vuruyor. Güzel de mana içiyor <laughs> yalnız. Güzel de manayı emcüklüyor yani. Devam. on beşinci. Yanlış bilmiyorsam on beşinci dungeon'ımızdan da drop'umuz yok. Anlamadığım şey şu. Değişik şekilde çöp atıyor abi. Bakalım boss'tan bir gün drop alacak mıyız? on altıncı dungeon'ımızın sonuna geldik abiler. Hadi yavrum be. Hadi bir item be. Anca pot veriyorsun. Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir günden herkese merhabalar. Ya şöyle bir sıkıntı var, tamam mı? Artık bunu videoya koymak zorundayım. Çünkü kaç gündür aynı bok başıma geliyor. Saatimiz on dört yirmi dört. yirmi dakika önce, yani öğlen saat iki etkinliğine girdim çıktım. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun dayı? Bir şeyler açık mı unuttun? Ha? Bir şeyleri açık unuttun herhalde. <laughs> Ya bir çekil. Seni şey yapmayacağız. Dur bir. O B S kayıt nerede? Sizlere şeyi göstermek istiyorum. Etkinlik kaydını göstermek istiyorum abi sizlere. Bakın şuradan sahneye alayım. Ben önemli değilim. Beni görmeseniz de olur. Bak abi, Kostik adlı adam. Kostik, tamam mı? on bir dakikalık video. on bir dakikalık video. Abi adam çift çar sokuyor. on bir dakikanın boyunca bak adam orada bekliyor. Otomatik makroya koymuş, el atıyor. Başka bir şey yok abi. Bak biz burada tek pres cebelleşiyoruz. Adam hala aynı yerinde. Hatta bir ara ölüyor. Nerede o öldüğü sahne? Bak abi adam ölüyor, tamam mı? Belli. X üç X üç gibi bir şey yaptırmış bu adam. Bak ya bak, görüyor musunuz nasıl dönüyor içeri? Abi bıktım ya. Bıktım. Şöyle adamlardan bıktım. Çift çar sokan adamlardan bıktım abi. Böyle on bir dakika boyunca böyle adam. Yani yönetim tarafı abi şunları ya bak Bu adama sövünce ben mute yiyorum. Bak burada var. Aç yardım. Bak görüyorsunuz değil mi? sekizinci ayın dördü, dokuzu, onu, on ikisi, on üçü. Lan on üçü, on üçü daha gene dün gene bir aynı boku yedik. Bugün reportladım. Video yükledim bak. YouTube'a video yükledim abi. Biri Ice, yani sürekli bir A F K olma muhabbeti var. Sevgili Row yönetimi, yani şu kişilere atın abi bir ay ban atın, etkinlik banı giremesin abi. Yani gerçekten yani alca kutu da alamıyor gerizekalı. yedi kişinin oyun zevkine sıçıyor abi. Ya ben bıktım. Açıkçası ben bıktım. Bilmiyorum diğer oyuncular ne yaptı ne etti. Yani dört emli kutuyu almak için adam geri kalan partideki yedi kişinin hakkına geçiyor. Yani bak detayı oku. İşin kötü tarafı reportluyorum abi. Bak video burada. Geçenlerde aynı kişi kim? Af kaldı etkinlik çok az kala gelen video nick Haniva gibi diye bir nick abi. Videoyu yükledim. Aha burada YouTube'da. Dün reportladım. Verdikleri cevap kopyala yapıştır. Yani bu adam ceza alıyor mu almıyor mu onu bile bilmiyorum ya. Afk abi, adam afk. dokuz dakika boyunca afk kaldı. Bak bu adam da on bir dakika boyunca full video. Sıkıldım ben. Gerçekten sıkıldım bu konuda. Ya bir, bir yaptırım olması lazım. Adam gibi bir yaptırım olması lazım ki sokmasın abi kimse çiftler. Yani gerçekten insanın oyun zevkine sıçmayı başarıyorlar. Sağ olsunlar. Yani bir oyun oynuyoruz ya. Vallahi bir oyun oynuyoruz. Bir üst katta. Vay adamlar ya. Aga be. Hatırlıyor musunuz? Burada kasıyorduk. Narun Tower'da en sevdiğim yer. Yani gerçekten gerçekten yapmışlar abi. Gerçekten yapmışlar. Grafik olarak gerçekten beğeniyorum. Server'da Rise Online'da yani koca oyunda yani haliyle tek slot arkadaşlar. Chupapapat. <laughs> Aa vallahi dolu. Aga be olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Arkadaş farm atıyor arkadaşlar. Bir dungeon yapalım. Ticaret değil. Merchant. Zindanlar. Artı başlat. Tamam. Dungeon'ımızı yapalım. Arkadaş elli dakika daha kasacağını söyledi. Onun ya K S gerek yok. K S falan gerek yok. elli dakika sonra slota biz geçmiş olalım. Burayı gerçekten merak ediyorum. on yedinci dungeon ve gene boş. <laughs> Neyse en azından X kasıyoruz. Şöyle bir artıcımızı atalım. Eleman slotu saldı. K satmak falan gerek yok. K satmakla uğraşmak istemedim. elli dakika vardı yani. Bir saat dungeon yaptım. Bir on dakika falan da bekledim. Oturdum bekledim. Bakalım slot ne atacak ne atmayacak. Üzerimdeki para sıfır bu arada. Arada bir K S geliyor ediyor. on saat bakın on saat burada kalacağız. Hatta saatimin kronometresini de başlatmış olayım ben bir yandan. Hani bir saat şunu aldık. ikinci saat şunu aldık. Yapmayacağım çünkü biliyorsunuz Rise Online tarafında slotlar bir tık drop atmıyor. Hani ikinci saat de atabilir, ilk on beş dakikada da atabilir. Şöyle yapacağım. Kayda değer bir item olduğu zaman kayda gireceğim. Şunu attı, şu kadar birikti tarzında sizlere göstermiş olacağım sevgili arkadaşlar. on saat boyunca buradayız. Bakalım bismillah. İnanın ne attığını bilmiyorum. Hatta arkadaşa alttan sordum ne atıyor diye. Adam önemseyip cevap bile vermedi. Sizlerle birlikte ne attığını öğreneceğiz.
Kastığınız slota göre skill ve statlarınızı dağıtabilirsiniz. dört D B vermiyorum. Torture'yi açmıyorum abi. Niye? kırk altı el vereceğim. Superior Heal açacağım. Kendi restore açacağım abi. Orada restore'yi koyacağım. Demeye çalıştım. Slotu keserken herhangi bir şekilde ekstrem bir şeye ihtiyacım olmayacak. Hani durayım, heal atayım, tekrar durayım değil abi. Restore açacağım. yirmi saniye boyunca bin beş yüz can basacak. Zaten moblar çok fazla vurmuyor. Şuraya da manayı koyalım. Şuraya da canı koyalım abi. Sanırım tamamız. Yani böyle daha mantıklı oluyor. Bu arada da göreve gelmişti arkadaş. Videoya selam gönderir misin demiş. Aleyküm selam diyelim. Beyler bayanlar, bir tane neyimiz düştü? Narun kristal düştü. Yani bildiğim kadarıyla bu para ediyor ama ne kadar ediyor bilmiyorum. Veya bu slotta sırf hani Narun kristal kasmak için mi farm atıyorlar onu da bilmiyorum. Farmımızın sonunda bakalım öğreneceğiz ve şu anda yirmi beşinci dakikadayız. Sağ alta baktığımız zaman bakabiliyor muyuz? Görüyor muyuz? Dur, öldürmeyelim, ölmeyelim. Abi ha, Narun Dust. Narun Dust aldık. Farmımızın kırkıncı dakikasındayız. Narun Tower tarafındaki yaptığım farmda şöyle şunları çıkartalım. Arkadaş K S, yani biri K S geldi, attı çart çurt bir şeyler oldu bir şeyler. Sonra efendim geldim arkadaşa, dedim ben birlikte farm atalım gel. Şöyle ayarlı. Ananı avradını. Artı atmadım la ben. <laughs> Az önce artım mı yoktu? Tek tek yemedim. Artım yoktu az önce. <laughs> Arkadaş tek başına farm atıyordu ki helal olsun. Sağlam çarı var. Tek başına kesebiliyor abi. Ne yapacağız? Narun Tower'da bir saat kadar kastık. Ne çıktı ne çıkmadı onları kayıt aldım. Sıkıntı değil. dokuz saat farmı o tarafa yapacağım. Ama boş durmayacağım abi. Şeylere baktım. Harpilere baktım. Normalde X kasmak istiyordum. Yer olmadığı için ringlere gittim. Bir baktım millet kasıyor abi. Tek tük iki pa, iki piri, üç piri. Arkadaş tek kesiyordu. Dedim gel birlikte keselim. Niye birlikte kesmiyoruz? Şu anda tortureyi atayım. Abiler görüyor musunuz? Bir saat oldu lan. <laughs> Bir saat oldu ve yok abi, hiçbir şey yok yani, drop falan yok. Bilmiyorum daha ne kadar drop atacak ama birazcık şey olduk yani, yoruldum mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Cacık yani, bir şey atmadı. Bir saattir slottayız, iyi kötü kesiyoruz. İki defa öldüm sadece. Üstümüzde hani bir em gibi bir para birikti geldiğimden belli. Arkadaş da çıkıyormuş zaten. Pastaneciymiş kendisi. Eline sağlık, bir şey atmadı. Bana da bir şey atmadı. Büyük ihtimal ona da gitmedi. Gitse zaten görürdük alt taptan. Arkadaşın eline sağlık diyelim. Kronometremizi başlatalım. Tekrardan şöyle başlat. Arkadaşlar şöyle bir şey düştü. Sağ alttan bulabilecek miyim? Stone of Life abi. Geçen bir hafta önce, daha doğrusu Rise Online ilk çıktığında biz hatırlarsınız Narun Tower'da mage'lerle kasıyorduk biliyorsunuz değil mi? O zaman Stone of Life düştüydü. Gene Stone of Life düştüydü. Satmadım, bankaya attıydım. İşe yaramıyordu bak o zamanlar. Daha iki hafta önce ben bu itemi otuz M'den sattım arkadaşlar. otuz M. Bu itemin yani parası var abi. Bu item para eden bir item. Çok güzel. Yani nereden baksanız şu anda yirmi M belki, ne kadar bilmiyorum. Bundan iki hafta önceye kadar otuz M'e pazarda sattım. kırk M, elli M vardı pazarda. Şu anda kaça satılıyor, kaça alınıyor hiç bilmiyorum. Ama bu item para ediyor. Güzel.
Şöyle bir P M'yi sağa çekmek istiyorum. Daha etkinliğimize <laughs> girmedim. Yemek de yemedim. Etkinlikten sonra yemeği yiyeceğim. Vittorena. Kolay gelsin, en severek izlediğim, düzenli takip ettiğim tek kişisin gerçekten demiş. Eyvallah dostum. Yarım saattir neredeyse Afkam oyundan çıkmıştır diye tekrardan yazmadım. altı F dört atıp yani zaten kendi karakterime geçeceğim. Teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan da selam göndermiş olalım. Herkese iyi geceler. Şu anda saat gecenin, daha doğrusu sabahın dört buçuğu abi. Hani bu saatlerde dediğim gibi slotlar daha rahat oluyor ama gelen giden arkadaşlar gene var. Şu sağ altı biraz yukarı kaydıracağım. Narun Stone abi. Bir tane Narun Stone attı. Yeni attı. Farmımızın kaçıncı saatindeyiz? üç saat yirmi dakika. üç buçuk saat diyelim. üç buçuk saattir slottayız. Narun Stone'yi de yeni atmış oldu. Fiyatı ne kadar, satılıyor mu satılmıyor mu hiç bilmiyorum. Bir kristaller bir buçuk M'de. Astar da para etmiyor zaten. Devam. Bu arada sevgili arkadaşlar birçok hani eski videolarda da soruluyor. Hani hiç mi canın sıkılıyor kaptan, sıkılmıyor. Gecenin o saatinde farm atıyorsun veya gündüz farm atıyorsun. Sıkılmıyor abi. Neden? Opera diye bir Google Chrome tarzı uygulama var veya tarayıcı var artık ne derseniz. Orada videoyu bu şekilde ayırabiliyorsunuz ve farm atarken veya ne bileyim bir şeyler yaparken abi şöyle oynat dediğin zaman
Şimdilik. Her nerede ve hangi zaman diliminde yaşarlarsa yaşasınlar.
öyle. Yani video olur, film olur, ne isterseniz bu tarz abi. Film izleyerek hem de farm atarak vakiti güzel geçirebilirsiniz. Aşağı yukarı bir buçuk, bir, bir buçuk saattir kesintisiz farm atıyorum. Zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorum bile. Evet, kaçıncı saat abi? Dur. Nerede kronometremiz? Beş buçuk saat. Tam tamına beş buçuk saat oldu farmımıza başlayalı ve şöyle sağ altta görüyor musunuz? <laughs> En sonunda, en sonunda Magus Ring düştü. Magus Ring aldık. E güzel, güzel abi. Nadir takı attığını artık yani slotun takı attığını tes-, tescillemiş. Artık nasıl deniyorsa ondan yapmış olduk. Şu sağ altta Magus Ring'imizi görüyorsunuz. Fiyatı aşağı yukarı en son pazara baktığımda beş ila on M arasındaydı ama olsun. Buradan takı atıyor abi. Bizim bilmemiz gereken felsefe bu. Niye? Buradan belki S T R nadir takı atacak, kolye atacak. Ne kadar fiyatı? bir buçuk G B. Bunun inti var, M P'si var, H P'si var, S T R'si var, D X'i var, var oğlu var. Güzel. Yani slot takı atıyor. Abi gayet güzel oldu bu ya. Arkadaşlar selamlar tekrardan. Şöyle bir durum var abi. Farm yapmaktan sıkıldım. <laughs> Bildiğiniz farm yapmaktan sıkıldım ve şu an akşamın saat altı yedisi gibiydi. Ben de ne yapayım ne edeyim dedim abi. Görev yaptım. Görevleri yaptım. İyi kötü bunları vereceğim. Yarım saat burada takılacağız. Daha gireli iki dakika oldu olmadı. Arkadaşlar Facelifter farmı yapıyorlar. Üstümü fullledim. yedi saatlik farmımızın Noah'ının notu aldım. İtemler de zaten belli az çok ne çıktı. Bir üç saatlik farmımız kaldı. Tekrardan farma gittiğim zaman bankaya fazlalıkları bankaya koyacağım, öyle devam edeceğim. Yani sıkıldığım için abi bir görev yapayım dedim. Bir bakayım slotlara. Burada da X kasıyoruz ki çarımızı altmış üç yapmamız lazım dungeonlara girmek için. Yani öyle takılıyorum. Arkadaş çıkan pot ve nakitler sizin dedi. Biz sadece ek şey yapıyoruz dedi işte. Adam zaten altmış beş level çarlar.
Hanımlar beyler, sevgili YouTube, tekrardan bir Blood Valley Royal Chest etkinliği ile sizlerle birlikteyiz. Ufaktan bir Mage Party arayacağım. Daha yeni giriyoruz. Zaten yükleme ekranındayız. Şu anda yirmi iki sıfır dört saatlerimiz. Abi direkt sağlamından, sağlamından bir tane Mage Party A D'de. Vallahi Mage Party A D'de.
Beyler biri sorumluluk alsın artık. Başlayalım. Ne olacak? En fazla kaybedeceğiz.
Kaybetmeyiz ya bu bence.
Kimse geçmek istemiyor mu?
Ya pire istersin ya, fark etmez. Sen ver kanka komutu. Sıkıntı yok yani. Yani müs müsaitsen sen ver.
Neyse, ma Mage versin. Oyun kaptanı veriyor galiba.
Değil.
Ben bir partiyi devrediyorum.
Ver, ver kanka ver.
Aynen versen kanka, sıkıntı yok.
Ver. Ufak bir sıçış yaşarsanız kusura bakmayın. Bana W R oynayın abi. Sürekli gel gel demeyin peşimden. Gel gel gel.
Bastım S C'ye.
Bir S verdim, bir S verdim. Seriden gel kafama. Önüne, önüne iki bir. Vur abi Nova'yı. Tek Nova bas. Geri çık. Çık çık geri çık abi. Geri çık. Tamam güzel. Çık geri bir Z T kal. Z T kal.
Şu kapıya vurabiliriz kanka. Ölürüz muhtemelen ama.
Tamam. Bekle bir tık. Kafamda gel. Kafama gel. Oraya nasıl yılanlayabiliriz? Gel sağlı. Gel gel gel. Düz. Düz sür. Dört kuleye sür. Gel. Sür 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 arkalarından. iki bir. Bırak abi Nova'yı. Tek Nova'yı bırak, geri çık. Bir tık geri geliyorsunuz. Tengi vurmadın kankam sen. Gel geri. Ölenleri alın. Nova'mız dönüyor dört saniye. En solda mageler var. Benimle gel. Direkt benimle gel. Gel gel çabuk seri. Seri seri seri. Sağınıza doğru vuracaksınız. Sağınıza doğru. üç, iki, bir. Bırak abi Nova. Tek Nova bırak. Çok güzel oturdular. Hadi yavrum. Ama düşmüyor beyler. Vurmuyorsunuz ki. Arka tarafına Z T kaynağı. Sür abi dört kule. Gördünüz dört kuleyi. Sür sür sür. Arka alana iki heykelin ortasındaki meşleri gördünüz. Sürün abi. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bırak Nova'yı. Bırak, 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 bırak. Kaçış yollarına vur. Güzel. Sollu çık benimle şimdi. Gel.
Be. Olsun. Çok güzel oturdu bu sefer. Kanka gel gel kulenin içine gel. Buradan daha rahat vuruyor. <laughs>
Siz vurun kanka, ben
Oradan oha.
Allah Allah.
Gir
<laughs>
Ya sen niye başta demedin?
abi kulenin içine.
Bak ah hemen girer girmez bir kişi daha aldım ya.
Kanka Kanka ben temin de girdim buraya da şey yapmak istemedim şimdi. Ban yemeyelim sonra anasını satayım ya.
Oyun.
Yok be, niye banlayacağız?
Kanka ben kendime seri seri el kaldırıyorum.
Nova'yı önüne atsana bir. Bir tık Nova'yı uzatın beyler.
Kuleleri
Nova'yı uzatın. Uzatın Nova'yı. Bir tık Nova'yı bırakalım. iki, bir. Bırak abi Nova'yı. Z
Değmiyor kimse.
Uzamıyor kanka ya.
T kal. Z T kal.
Yok burada bak bir kişi daha aldım beleşten. Burada tekli daha iyi kanka.
<laughs> Z T kal. Z T.
Sonunu alırız.
Yalnız <laughs> sağdan soldan geldiler mi kaçamayız.
Sıkıntı yok.
Otuz parti olacak.
Alacaklarımızı aldık ya.
Beyler elinize sağlık. Olduğu kadar
Eyvallah.
Sağlık, ellerinize sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ olun.
Elinize sağlık. Güzeldi ya olsun.
neyse, en beleş kutuyu almış olduk.
Elinize sağlık.
Güzeldi güzeldi boş ver.
Meleş meleş. Kırarız şimdi bir şey çıkıyor.
Hadi hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.
İyi akşamlar,
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar.
görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ya dışarıdan bakıldığı gibi hani komut vermek abi kolay mı? Ha, bir de hiç oynamadığın insanlara komut vermek ilk defa oynadığın kişilere gerçekten bir tık zor oluyor ama gene eğlenceliydi. Birkaç vurmaya çalıştık, vurulduk, düştük, bir şeyler yaptık. Zaten hani en son artık ben komutu aldım. Bizimkilerden ses çıkmayınca ticaret Auction House geçmiş. Royal Chest, Allah bereket versin. Royal Chest'leri Magi'de kazandıklarımı şeye dahil etmiyorum arkadaşlar. Sıfırdan serimize dahil etmiyorum. Sadece videomuza görsel zevk olsun diye bu kısımları koyuyorum. Komutta olduğu kadar yapacak bir şey yok yani. <laughs> Güzel de eğlenmeye bakın.
Ryan buradan Depa'nın sana selam var. Arkadaşlar selam göndermiş olalım. Aleyküm selam, oyuna yeni girdim etkinlikten sonra. Bir sabaha kadar üç saatimiz kaldı. Sevgili arkadaşlar, bilgisayarı açık bırakmıştım. Alt tab'a alıp dışarı çıkmıştım. Birkaç tane P M gelmiş arkadaşlar, sağ olsunlar. Hani bir üç dört saattir A F K olduğum için P M'lere dönsem bile cevap hani oyundan çıkmış olacaklar için cevap verememiş olacağım. Kusura bakmasınlar. Lucky selam vermiş. Warlock YouTube'a selam göndermiş. Aleyküm selam dedim. Darzi videodaysan selamlar. Kaf kaf selamlar, kendini bozmayan az eyvallah, teşekkürler. Takipteyiz diyerek Yamadan arkadaşlara teşekkürlerimizi sunalım. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Hani bilgisayarı açık bırakıyorum veya alt taba geçiyorum, film izliyorum, dışarı çıkıyorum. Hani adam P M atıyor, P M'ye cevap veremiyorsun haliyle görmediğin için. Hani sonra diyor senin de götün kalktı falan. Yok abi, götümüz kalktığından falan değil. İnanın hani dışarı çıkıyoruz, bir şey oluyor. Elimden geldikçe bu tarz olduğu zaman videoya koymaya da zaten özen gösteriyorum. Arkadaşlar yeni bir günden merhaba diyeceğim. <laughs> Moblar buga girdi abi. Aha. Yine mi? Yok, vurmadı. Vurmuyorlar. Abi moblar buga girdi. Bildiğiniz bak da şu anda yani. Aha, vurmuyor. Oyuna büyük ihtimalle birazdan rest gelir. Mana bitti. Bas mana. Çok enteresan. on saati neredeyse tamamladım. Şu son artıcımı atmıştım. Bir dört beş dakika sonra salacaktım. Yani on saatin sonunda mobları bug'a mı soktuk? Ne oldu? Birazdan rest atılır diye tahmin ediyorum sadece. Arkadaşlar artıcımız sağ üstte bitiyor. Şu son mob olsun. Yani bug'ı kullanarak da mob kesmek istemiyorum açıkçası. Gerek yok. Öyle bir şey gerek yok. on saatimizi tamamladık. Moblar Book'ta Rise Online tarafına, D C tarafına yazdım. Bazı bölgelere rest atılmış vesaire. Book'ta yani. <laughs> Şu an burada. Bir yandan kaşınıyorum böyle, kesesim var da yok. Gerek yok. on saatimizi tamamladık. Image, second ve gate atsak ona düşer miyiz? Yok. Escape de kullanılmıyor. E bu da kullanılmıyor. Neden atamıyoruz tohum bilmiyorum. Büyük ihtimalle bug'a girdik gibi bir şey. Biz bug'a girmiş olabiliriz. Arkadaşlar Dorion tarafına bir geçelim. Go Dorion. on saat Çapakupa mı? Neydi mobların ismini? Ha, yani o kadar kestim hiç. Biraz tuhaf isimleri vardı. on saat farmımızı tamamladık. Farm güzel miydi? Güzeldi. Şöyle güzeldi. Üzerimize atan itemleri Dorion tarafında göstereyim fiyatlarını. Kaça kuracağız, kaça yapacağız. Bir not alayım onları. Şimdi kötü tarafı şu. E, itemlerin fiyatlarını bilmiyorum. Ticaret Auction House'tan Narun yazsak tekrardan iki M bu on M değil ha. Ben bunu bir buçuk M'e gördüm. Bunu da görmedim. Dust'lar yüz K falandı. Narun Dust'lar. Bile üç M. Narun Stone'yi iki M'den koyalım. Kristalleri de üç M'den koyalım arkadaşlar. Ya da kristal mi daha iyi? Narun Stone mi daha iyi bilmiyorum. Bunlar kırılıyor mu ya? Aha.
Aa, kırılıyor. Kırmayalım. <laughs> Dur dur kırmayalım. Bunlar kırılıyor abi. Stiletto attı. Aga be. Bir zamanlar bunun artı sekizini elimize takar. Pembe pembe vursun diye şey yapardık. Neyse. Ticaret, Merchant, Sell. Arkadaşlar Stone of Life'ı ben bundan aşağı yukarı iki hafta önce otuz M'e sattım. Tekrardan otuz M'e kuracağım. Yani pazarda otuz, kırk, on beş kimse fiyatına craft sistemi gelmediği için daha kimse fiyatına adam akıllı bilmiyor. otuz M'e kuracağım. iki hafta önce satılmıştı. Gene satılır mı bilmiyorum. Magus'umuzu dört yedi yüze kuracağız. Narun kristalleri bir buçuğa pazarda gördüm. Bilmiyorum ya. bir buçuk değil üçe koysak ya da kaça satacağımızı bilmiyorum gerçekten. üçe koyayım hadi. Narun Stone'leri iki M'e koymuş eleman. Hadi bunlar da iki M olsun. Narun Dust'ları da üç yüz K'ya koyalım. yetmiş M artı on M seksen M yok abi, yemez. Yani seksen M'lik item yok burada arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Oyunda güncel olarak şu an bu videoyu izliyorsanız pazara bir bakın. Narun kristaller kaça, Narun Stone, Narun Dust'lar kaça bir göz atın. Ha, Stone of Life çıktı. otuz M'e satılır mı bilmiyorum dediğim gibi. Ama çıkan itemlerimiz bunlar. on saatlik Narun Tower tarafında kestiğimiz mob'dan bir tane Stone of Life, bir tane Magus Ring aldık ki slotun ring attığını artık öğrenmiş olduk. Narun Kristal, Narun Stone ve Narun Dust. Ama bir de F P'lerimiz var. Bunları kaça satarım, kaça sattığımı falan bir sonraki videomuzda, serimizin bir sonraki videosunda sizlere de göstermiş olurum. Yani ben sanmıyorum ki slottan on saatte seksen M para kasalım. Yok, yok abi. Şimdilik sadece pazarı kurmuş olalım. Ben bu videoyu bugün editleyip sizlere gönderirken belki üç beş bir şey satılır. Değer mi, değmez mi? Sizler farm atıyor musunuz, atmıyor musunuz? Orada ne takılar aldınız, ne itemler attı? Aşağıya yorum kısmına yazın abiler, ablalar. Bir sonraki video görüşünce de kendinize iyi bakın. Umarım ben merakımı giderdim. Sizler için de güzel bir video olmuştur. Güzel, keyifle izlemişsinizdir ki öyleyse aşağı tarafta bir yorum atıp like butonuna basmayı unutmayınız.
When the walls are breaking down, when we fall and when our head on the ground.